Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Kusura bakmayın, sesim biraz kısık. Sabah yeni uyandığımdan dolayı. Şimdi çift hesaplaşma oynayacağız. <sighs> Şunu, şunu yapacağım. Bu karakteri en sevdiğimden. Bundan sonra şu gelecek.
Anne.
Öyle de, de gelecek.
Kapanmadan şarjı telefonu.
Ondan sonra ondan sonra bu geliyor.
Kapanmadan telefonun şarjı bitti.
Ondan sonra ondan sonra savaşçı geliyor, söyleyemedim pardon. Oh, mega kutuya bakar mısınız? Bundan kesin savaşçı çıkar. Ondan sonra bu. Ondan sonra gene kocaman bir kutu. Sonra savaşçı kız Ems çıkıyor. Ondan sonra ondan sonra savaşçı mavaşçı çıkmıyor galiba. Neyse başlayalım oyunumuza. Brawl Stars, Brawl Stars söyleyemiyorum ben. Yanındaki en iyi yerinden. Anam saklan. Anam. Ah nasıl öldüm? Ah yanıma gelmiş şu. Oğlum bizim takımda ettim. Var ya arkadaşlar, şu robot var ya. İşte o robot o sarı şeye bastığı an her taraf disco oluyor. Yani basarsa disco olur. Hesaplaşma.
Anne. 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 Hadi uyan, şarja takalım telefonu.
Köylülerin hepsi enerji almış. Neyse tamam, onu öldürdük onlardan. Evet. Neyse kendi kupa kazandık arkadaşlar. Hadi bakalım. Tamam, devam ediyoruz.
Görüyor musunuz, her yerde sandık var. Yanımda pis çocuğa bakın ya. Hareket etsene oğlum. Bana ee, en son. Ben de şöyle yapayım. Ay. Ya ne oldu? İnternet şey oldu. Hayır. Uf. Ben çıkıp tekrar gireceğim arkadaşlar. Brawl Stars. Brawl Stars. Hala savaştayız. Bayağı bir vurmuşlar yani. Ölüyorum. İlla ben öleceğim diye benim peşimden geliyor adam. Enerji, enerji. Pıçı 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 pıçı. Oha, enerjiliyken beni nasıl öldürdü o? Sen de kaç çabuk oradan kaç, öldürmesin seni, yanarız. Kaçsana. Ha işte bizimkinin tecrübesi. Ana nasıl öldürdü onu. Pıçı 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 pıçı. Ben gene öldüm. Bana ölme pislik. Hepimiz. Gene de yedi kupa kazandık yani. Ay, ay. Altın. Deneyeceğim şunu. Bunlar yıldız kupaları. Elmaslar. Elmas. Normal elmas. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Öbür şimdi bunun devamını gelmesini istiyorsanız beş beğeni, Minecraft videolarının devamını gelmesini istiyorsanız ise on beğenin. Hadi bakalım, bay bay.